Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün yanımda halam var, canım halam. Birinci oyunu bittikten sonra Whistleblower'dan devam başlayabiliriz. Continue diyelim arkadaşlar. Bakalım en son nerede kalmıştık?
Başlıyor mu?
Evet. Page. Masaüstü. Geldi. Evet. Şunlara bakalım buralara. Bir şey var mı? Bir şey yok mu diye. Pil ışınlamış mı şuralara falan filan. Belki pil yok. Tamam. Kapat. Öyle git. Tamam. Burası neresi bakayım? Ha, burası geldiğimiz yer, o zaman şuradan gideceğiz. Halacığım bir ses ver. Allah Allah, ben Mert abi gibi değilim.
<laughs> Çok heyecanlı.
Ben Mert abi gibi seni böyle koşmanı hani konuş hani.
He, he.
Konuşabilirsin.
Ben merak ediyorum oyunu şu anda. Birazcık gerildim. Çok karanlık buralar. Her an bir canavar çıkacakmış gibi hissediyorum.
Allah'ım.
Öyle mi olacak?
Evet.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Buradan değil o zaman buradan gidiyoruz. O zaman buradan da olmuyor orası. Çok ses çıktı ya.
Nereye gidiyoruz?
Aha şuradan gireceğiz işte.
Hmm.
Allah senin ben. Yok abi kimse.
Yakalandık mı? Ne oldu?
Biz huzur dedi.
Hı? Ha.
Çömelip gidelim.
Yok abi hiç kimse mi dedi?
C E
Ay ne oluyor şu anda? Ben anlamıyorum.
Lan C E dedim. C E dedim. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Kapı kapanıp açılıp kapandı.
Yani
Çektim Muhammed'in öttürü ve Resulü amin. Hadi bakalım.
ses geliyor.
Bakma.
Neden?
İşte.
Oynayan sen değilsin. Ben şu an stres yaşıyorum.
Hani bir şey çıkmadı.
Aha jeneratör.
Allah. Ne oldu? Işık mı açtı?
Heh. Saklan abi. Bak bak.
Hı.
Canavara bak şimdi.
Nerede?
Allah pil çak.
Kamerada neyin nesi?
Kamera çekiyor, biz gazeteciyiz. Ya akıl hastanesine girdik, çıkmaya uğraşıyoruz.
Hmm. Öyle mi?
Keşke girmeseydik diyordum.
<laughs> Aa, bu kim?
Canavar işte.
Hmm. Aha, gördü bizi.
Evet. Jeneratöre bakacak.
Gözüm olsa. Görürse ne olacak?
O zaman hapı yuttuk.
Vallahi mi? Aa, görecek. Bizi görecek.
Ama gitti.
Evet.
<coughs> Bunu bile bile bak sakladım.
<laughs>
Ya oğlum oyunun bug'ı mı var?
Oh be, gitti.
Hazır mısın, çıkacağız.
Hazırım. Hadi.
Bizim oynadığımız ve bilmem ne bilmem ne işte adını bilmiyorum bizim oynadığımız adını. Ama çıktık, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aha pil var. Vallahi pil var. Billahi pil var.
Pil ne işe yarıyor?
Kameraya takıyoruz. Şurada iki yazıyor.
Hmm.
İki tane pilimiz var.
Evet.
Şurada git bak gidiyor git git. O pilin gücü.
Aynen.
Ya, çok şey enerji yapıyor ya şey. Gece görüş.
<laughs> Orada mı adam?
Görmedin mi?
Oha, oraya gitmemeliyiz o zaman.
Heykel gibi duruyor.
Oraya gitmemeliyiz.
Bak bak. Bak arkadaşlar bak. Adam değil. Sesler yükselmeye başladı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar birinci jeneratörünü bulduk. Burada ben videoyu kesiyorum. Bu da üçüncü şey olsun. Ben çok tırsak bir tane erkeğim. Hani böyle şeyde kim tırsmaz? Burada video tutacağım hadi.